Evet dostlar, yeni bir Marvel Snap videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan Zabu'yla bir deste yaptım. Zabu'yla yapılan en iyi desteğimi yaptım. Kesinlikle hayır. Çünkü hem bende kart eksikleri var hem kartı daha yeni açtım zaten. Deste şu şekilde. Zabu ne yapıyor bu arada? Zabu 3 manalık bir kart ve 4 manalık kartlarınız 2 mana daha az olur diyor. Yani 4 manalık kartlarımız 2 olacak, 2 mana olacak. Ama 2 Zabu oynarsak 0 olmuyor. Minimum 1 çünkü. Böyle bir deste yaptım. Bir sürü 4 manalık kart var. America Chavez var ki Zabu'yu çekme şansım artsın. Çünkü Zabu'yu çekmeyince pek kazanma <laughs> şansımız olmuyor. Bunun yanında Quinjet ve Moon Girl var. Gene Moon Girl 4 manalık bir kart. Ucuz ve diğer ucuz 4 manalık kartlarımızı kopyalıyoruz. Kopyaladıklarımız da daha ucuz oluyor Quinjet sayesinde. Ve bunun yanında Crystal var. Niye kopyalamak istiyoruz? Niye Crystal var? Çünkü 4 manalık kartlar elimizden çok çabuk bitiyor. Hemen oynuyoruz. Elimizi tekrardan doldurmak için hem Crystal hem Moon Girl var destede. Bunun yanında işte güçlü 4 manalık kartlar var. Spider-Man, Shang-Chi, Crossbones, Rockslide, Rescue gibi. Bir de Sunspot koydum. Sırf ucuz bir kart olması açısından. Scorpion da aynı şekilde. Deste bu şekilde, ilk maçımıza geçelim. Burada Nova'yı mı? Sunspot oynayacağım. Yani adamın Killmonger olabilir Nova'sı olduğuna göre. Ama ah be, keşke ortaya oynamış olsaydım. <laughs> Neyse, Quinjet'i oraya oynayalım. Şöyle yapalım. Umarım top deck'ten Zabu çekerim. Zabu önemli. Çekemedik. Yani en azından Scorpion, Scorpion diyorum. Quinjet artı Moon Girl'üm var. Burada Moon Girl'ü oynayacağım. Ki elimdeki kartları kopyalayıp daha ucuz hallerini alayım. Şimdi buraya Spider-Man oynayabilirim.
Evet. Yani buraya Spider-Man oynamak dışında ne yapabilirim bu tur? Böyle çok da şey bir şey yok. Spider-Man oynayalım. Sağ taraf için Shang-Chi'm var zaten. Sağ tarafı kazanırım ben her türlü. Solu şu şekilde kazanmaya çalışalım.
Friendly neighborhood Spider-Man here.
Yani çok fazla güç ekleyemez buraya bu tur. Güzel. Solu kazanacağım. Biraz snapliyorum. Çünkü şu ikisiyle de sağı kazanacağımı düşünüyorum. Ne oldu? Shang-Chi oynadı. 2. Onun destesine niye Shang-Chi var mesela? <laughs> Buradan mı aldı yoksa? Yo. Ya böyle bir destede niye Shang-Chi oynuyor ki adam? Neyse. Tamam, bu sefer Zabum var elimde. Neyse ki. Zabumumuzu oynayalım. Şöyle Rescue artı Crystal oynayacağım. Elimdeki kartlar iyi değil çünkü özellikle Quinjet ve Sentinel hiç iyi değil. Elimi değiştireceğim Crystal'la.
Wind, aid my hand.
Tamam, problem değil bu.
Rescue oynadım çünkü oraya. Güzel. O Crossbone da geldi elime. Solo kazanırım diye düşünüyorum. Bir de şöyle yapacağım. Önümüzdeki tur iki tane Rock Slide oynarım buraya. Ve iki Rock Slide kazandırır diye düşünüyorum. Sağ tarafı da bana. Ha, iki Rock Slide burayı kazandırır diye umuyorum. Snapliyorum. Bence kazanırım ben burayı. Maçı yani. Tamam. Bayağı rahat kazandık hem de. Gördüğünüz gibi Zabu oynadığımız zaman inanılmaz fazla güç ekleyebiliyoruz oyuna. Bir sürü dörtlük kart oynayarak. Zabu ile bu arada bir şey destesi de yapmayı düşünüyorum. Zoo destesi, Kazar destesi yani. Kazar'ı ucuzlatacak ama Kazar'ın yanında ne oynatacağım? Hani ne koyabilirim ki Zoo destesine ben Kazar'la iyi gidecek emin değilim. Ne yazık ki ne ucuz kartlarımı ne köpeği kaplanı çekemedim. <laughs> Köpek. Peki. Bence bu tur şuraya Crossbones oynayalım. Ortaya bir kart oynamazsa bu tur kazanacağım derken ben gene de buraya Spider-Man oynayacağım. En azından son tur buraya bir on reveal oynayamasın. Sunspot'u da buraya oynuyorum.
Friendly neighborhood Spider-Man here.
Kazandım galiba maç. Yok. Elime bir dakika. Yok. Ucu ucuna kazanamıyorum. Eğer şimdi buraya kart oynayamıyor. Buradaki gücüm yeterli olsaydı herhangi bir yere Shang-Chi oynayarak kazanabilirdim orayı. Ama mesela buraya Shang-Chi oynarsam çünkü önce o reveal'lıyor. Oyna hem Apocalypse'ini oynadı Apocalypse'ini hem bunu destroylayacak. Ama Sunspot sadece 2 güç alacak. Yetmeyecek o yüzden. Yani küçük herhangi bir kart çekmiş olsaydım bu maç kazanmıştım maçı. Quinjet'i çekmiş olsaydım veya Zabu'yu çekmiş olsaydım. Sonra retreat diyorum.
Escaped.
Zabu bu arada bence bayağı güçlü bir kart. Hani şu anda en ideal desteği oynamıyor olmama rağmen Zabu'yu çektiğim zaman kazanmak çok kolay oluyor. Ama tabii Zabu'yu çekememe gibi bir problemim var benim. Rakip çekmiş Zabu'yu. Ben de çektim. Bir tık geç çektim ama olsun.
Wind, aid my hand.
Storm.
Opponent snapped.
Sağ tarafı salacağım. Bence adam kart oynayacak çünkü oraya. Bu ikisini oynamayacağım. Rock Slide'ı ve Moon Girl'ı oynayacağım bu tur. Aslında oynamam da lazım. Spider-Man'i yok ya, oynamayacağım. Zabu'mu kapattı. Ya bu kartlarım hala ucuz en azından. Bu arkadaş buraya Jessica oynadığı için bence bu tur buraya bir şey oynamayacak. Ben bu tur aslında iki yere de Spider-Man mi oynasam acaba? Gücüm yeterse çünkü her türlü kazanacağım. Ama buraya daha fazla güç koyarsa benden kaybedeceğim. Bence o yüzden sadece sola oynayayım. Çünkü bence sola kart oynamayacak başka. Ortayı boş bırakayım. Büyük bir kart oynarsa Shang-Chi ile vurmaya çalışırız.
Friendly neighborhood Spider-Man here. Friendly neighborhood Spider-Man here.
Aa, o da Spider-Man oynadı. Tamam be, oynasam kazanıyormuşum. Yapacak bir şey yok. Keşke oynasaydım. Güzel. Zabu'yu da çektim. Bayağı iyi bu. Üstüne Shang-Chi'm var. Ve Shang-Chi blokasyon varken bayağı güçlü oluyor. Oo, üstüne Moon Girl'üm de var. Bayağı iyi. Şöyle yapacağım.
Yani şu an düşünüyorum ve şöyle bir sen geri gelelim ha. Şöyle bir hareket yaparsam adam kazanabilir mi herhangi bir şekilde diye düşünüyorum. Bence kazanamaz. Bir tane Quinjet de oynayayım ortaya.
Friendly neighborhood Spider-Man here.
Biraz snapleyelim.
Friendly neighborhood Spider-Man here.
Kaybetme şansım olduğunu düşünmüyorum bu maçı ya. Evet. Keşke erken snapleseydim. 2 puan alırdım. Bu arada çok fazla Spider-Man görmeye başlayacağız. Bu yeni kart sayesinde çünkü gördüğünüz gibi 2 Spider-Man yapabildiğiniz zaman elinizde Moon Girl ile beraber iki lokasyonu tamamen kapatabiliyorsunuz rakibiniz için. Rahatsız edici bir tık. Ama olsun. Gene hem Spider-Man'im hem Zabu'm var elimde. Moon Girl'de çekersem çok güzel olur. Farklı lokasyonlara güç ekliyorum. Zabu'yu oynayalım. Umarım Crystal veya şey çekerim ama. Moon Girl. Çünkü elime biraz daha fazla kart doldurmam lazım. Ve Spider-Man'i önümüzdeki tur oynamayacağım. Tur 5'te oynamak istiyorum Spider-Man'ı. Rakip hiç kart oynamadı daha. Bu baya kötü işte. <laughs> Sırf tempo için oynamaya değmez herhalde Shang-Chi ya. Rakibim de Zabu oynadı. Şöyle şuraya Rescue oynayalım. Buraya da Spider-Man oynayalım. Ya da Spider-Man'i solo oynayalım, garanti olsun.
Friendly neighborhood Spider-Man here.
Tur 7 var dedi arkadaş. O ilginç oldu işte.
Yani sırf gücü için buraya America Chavez oynayacağım. Rescue'yu da artı 5 güç verecek. Bu çok hoş olmadı. Shang-Chi'nin pek bir şey yapmayacak eğer o bu tur büyük bir şey oynamazsa. Bakalım. Ortada çok fazla gücüm olacak. Ne yapıyor arkadaş, çok merak <laughs> ediyorum. Ironheart peki. Ya ortada çok çok fazla gücüm var. Şu an sağda 7 güç ekleyebiliyorum. Peki sağa 7 güç eklemek istiyor muyum? Bilmiyorum. Yani şöyle bir şey yapabilirim. Bu hiçbir işe yaramıyor ama burayı biraz daha garantileştirmek için. Çünkü şu an Odin oynarsa rakibim sağ tarafı her türlü kaybedeceğim. Sol tarafa da çok fazla güç ekleyecek muhtemelen. O yüzden ekleyebildiğim kadar güç eklemem lazım sol tarafa sanırım. Evet, Odin oynadı. O ne kadar havalı bir Odin'miş. Umarım Magic'i aşırı güçlü yapmaz. Tamam. Bayağı da buffladı Magic'i. Diğer kartlardan daha çok buffladı yani ama yetmedi gene de. Abi, ortayı kaybettim. <laughs> Hiç farkında bile değilim ortayı kaybettiğimin. Tabii şuradan artı 3 gücü de o aldı. Odin. Evet. Artı 3 güç bendeydi. 25'tim. Artı 3, evet, artı 3 gücü aldığı için benden kaybettim. Vay anasını. Neyse. Evet, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere. Bakayım level atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyorum galiba. Size bir kutu açayım bir tane. Neyi yükselteyim? Zabu'yu... Bir dakika. Sarı bir şey var mı yükseltebildiğim? Sarı bir şey varsa sarı şeyi yükseltelim. Yokmuş o zaman. Tek yeşillerden birkaç tane. Iron Man'i bir yükselteyim.
Bir de şurada Nightcrawler vardı. Onu yükselteyim. Ona yetmiyormuş. Yetiyor olabilir. Yetiyor, tamam. Neredesin? Hadi bir Series 5 kartı var. Tabii ki hayır. Bu arada ya benim buraya shop'uma Patriot gelmişti, tamam mı? Ve ben şuna basmıştım. Baya birkaç günde duruyordu. Hiç geri açmadım. Kendi kendine gitmiş. Değişmiş geri. Patriot alacaktım, ne güzel. Patriot destesinde de bir Patriot'ım eksik, biliyor musunuz? Başka hiçbir şey eksik değil. Çok sinirim bozuldu ona ya. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Su içmeyi unutmayın.